Merhabalar arkadaşlar, ben Efe ve bugün arkadaşlar Skype troll şakası yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Başlıyoruz. Yapmayacağız, tamam mı? Tamam mı? Kerem. Eğer dediklerimizi yaparsan bir şey yapmayacağız, tamam mı? Şimdi bir dakika. Ne yaptıracaktım lan ben sana? Dur dur. Şimdi senin adresin Başargen'in oralarda bir yerde, Atatürk Caddesi'nde değil mi? Kerem. Tamam. Şimdi bunu yapmamız ailen var mı şu an yanında? Ailen yanında mı? Ablan, abin falan yok mu hiç? Ha tamam. Hiç kimse yok. Bak yalan söylemiyorsun değil mi? Bak bilgisayarına girerim, bakarım, kameranı açarım ha. Başar şunun bilgisayarına girek mi lan? <laughs> Dur dur. Girek bir şey alak ya. Minecraft'ı falan silek, premium'unu alak şunu bir. Alak mı? <laughs> Ulan. Dur şimdi. Kerem. Sen bana velet diyordun değil mi? Ha? Kerem. Konuş bak, yoksa gireceğim bilgisayarına. Sen bana velet diyordun. Özür dilerim abicim de seni belki affederim. Abicim de. Hadi. Tamam. Affetmeyeceğim. Şimdi. Senin bilgisayarına ben bir gireyim ya. Ya bak ben gireyim ya da bilgisayarına şey yap. Ekran paylaş. Ya ben gireceğim ya da bilgisayarında ekran paylaş hemen. Bak ekran kartını falan hep bozarım bak. Ağlama lan ağlama. Şşt. Ağlıyor mu? Bak. Ekran paylaş bir. Kerem. Paylaş bir ekran. Kerem.
Kerem ekran paylaş. Bak sana söz veriyorum Kerem. Kerem. Ekran paylaş. Bak sana söz veriyorum. Affedeceğim. Bak affedeceğim hadi. Paylaş ekranını bir. Bir dakika geliyor. Şimdi kapat şu face'i. Kapattın mı? Tamam. Tamam dur şimdi. Herkes niye kapattı lan micine? Korkuyorum lan. Şimdi tamam tamam. Kerem. Şşt lan. Bak hele. Şimdi sana daha fazlasını yapardım da şimdi ağlıyor falan. Boş ver, trolledim oğlum seni. O speed test vardı ya. Hani. Kerem. <laughs> Oğlum bak anneme söyleme girerim face'ine ha, akıllı ol bak. <laughs> Tamam oğlum tamam, kapat kapat. Bir daha bana velet demeyeceksin değil mi lan? Ha? Aferin. Abi dedim şu anda videodaydım. Kanıt elimde. Adamsın sen adam. <laughs>